<coughs> Hmm. Saat kaç? Saat kaç? Abo. Saat yedi olmuş. Yastık. Ay. Çantam nerede? Tövbe tövbe. Ya ben çantamı hazırlayayım. Hmm. Bunların yeri niye değişmiş ya, neyse. Hmm. Beynim karıştı. Anne, anne, yemek hazır mı? Değil kızım. Bismillahirrahmanirrahim. Ağzım niye böyle kaldı? Dolabıma koyayım. Hmm. E, herkes sınıfta. <laughs> Merhaba hocam. Hocam geç kaldığım için özür dilerim. Tamam kızım. Şimdi çocuklar, bu soruyu kim çözmek ister? Bakayım bir. Hmm. Hmm. Bakayım. Kızım sen çözmek ister misin? Elif Sevdeciğim. Efendim hocam. Efendim hocam. Beni seçtiniz. Efendim hocam. Efendim hocam. Kızım soruyu yapmanı istiyorum. Tamam hocam. Bu ne? <laughs> Bu ne? Hocam. Hocam. Evet. Anlamıyorum hocam. Tamam kızım otur, ben sana başka soru yapayım. Bu diğer sınıflardan kalmamış, özür dilerim. Bakalım boş sayfamız nerede? Boş sayfa yok mu? Ha. Bakalım. O zaman sen bana şimdi çarpımı yapacaksın, tamam mı? on kere beş eşittir. Ve evet. Kızım kalk. Efendim hocam, yap bakayım. Hocam em, hesaplıyorum. Bir dakika hocam. Hmm. Hmm. Yaptım hocam. <laughs> Bebetolar. Benden güzel yapamıyorlar.
Ne oluyor ya? Kızım ne yaptın sen? Ne yaptın? Ef- Efendim hocam. Kızım bu ne? Kızım yanlış yaptın. Bu olacaktı cevap. E, kızım neyse sus. Ee, sen kalk kızım. <laughs> Ah, rezil. Kalk bakayım. Hocam ya bunu da yapamayan. Elli tabii ki hocam. Aferin kızım, sana artı veriyorum. Aa, kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Sınıfa da rezil ol- Ne? Efendim kızım. Ya anne ben matematik defterini ve Türkçeyi ve din kültürünü bütün kitapları unutmuşum. Getirir misin? Getiremem kızım. Anne lütfen eksi alırım, sınıfta kalırım anne lütfen anne. Tamam. Ha, teşekkürler. Hah, kitabımı mı unuttun? Orası benim de neyse. Bak benim yanımda bu var. Bak yeni suluk aldım. Ah, ah. Yeni suluk aldım. Yani pardon da bana ne? Ay beni çok bunalttınız artık ama. <laughs> Rezil. <laughs> Ya. Ah, tamam. Evet çocuklar, şimdi yeni konuya geçeceğiz. Tahmin edin konu ne? Elif, konu ne? Ya öğretmenim bilmiyorum. Niye bana soruyorsunuz? Yeni konu diyorsunuz. Kızım eksi. <laughs> Ya öğretmenim ya ben. Neyse. Öğretmenim hiç sevmiyorum. Çok gıcık oldum. Neyse. Ay şey çocuklar şimdi yeni konuya gel. Şaka yaptım çocuklar. Ee, çocuklar şimdi size bir soru. Peki bu bu bunlar bunun sonucu bunun sonucunda ne oluşur çocuklar? Elif'ciğim yine sen kalkar mısın? Ya öğretmenim bana taktınız ama. Kızım öğretmenim bu oluşur işte bakın. Şöyle yazayım. Bu oluşur. Aferin kızım, doğru, artı. Şöyle yazalım bu arada. Teşekkürler öğretmenim. <laughs> İlk kez neyse. <laughs> Evet çocuğum. Yine kim öğretmenim? Öğretmenim kim öğretmenim? Elif.
Öğretmenim benimle alıp veremediğiniz ne? Oh tamam. Yeni konu şu çocuklar. Nı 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 nı. Çıkabilirsiniz, zil çaldı. Koşun arkadaşlar, koşun koşun koşun. Nı nı nı. Çocuğun bilgisi. Ay çocuğum, ay ay. Çocuğum koş koş. Ay arkadaşlar gözlüğüm. Ay arkadaşlar. Çantamı alayım, bir durun Allah aşkına, bir durun ya. Hu, Bismillahirrahmanirrahim.